Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Hadi gelin şimdi bakalım yarın, yani yirmi bir Eylül Perşembe günü gökyüzünde ne gibi bir hava durumu var acaba? Astrolojik olarak ne gibi etkiler bizi bekliyor olabilir? Merak ediyorsunuz. Ben de hiç uzatmadan bu sefer kısa tutmayı planlıyorum bu videoyu. Hemen konuya girmek istiyorum. Yarın Perşembe günü oldukça güzel, böyle önemli fırsatlar iç, içeren aslında bir gün diyebilirim. Neden? Çünkü Güneş ve Plüton arasında çok güzel bir etkileşim var. Üçgen açı netleşiyor bu Perşembe günü. Ee, ve hani yılın böyle iyi günlerinden diyebileceğimiz e, bir gün aslında, ama şöyle hani şanslı, bereketli vesaire değil de bu Plüton'un e, konusu değil çünkü bu e, daha çok o Güneş-Jüpiter üçgenleri için anlattığımız bir konuydu ama Plüton işin içindeyken güç demek aslında, ama güç derken neyi kastediyorum? Hem fiziksel güç bu arada, yani sağlık açısından da güzel bir gösterge. Sağlığınızla alakalı özellikle bir adım atmak istiyorsunuz. Ee, belki bir doktorla görüşmek istiyorsunuz. Belki bir tedavi planlanmış sizin için ve tam da bu perşembe günü eğer başlarsanız gerçekten güzel etkiler var. Hani fiziksel anlamda da sağlığımızı böyle daha güçlendirmek adına gökyüzü destek veriyor. Ama hani fiziksel olarak kenara koyarsak eğer, Plüton burada özellikle iş, kariyer gibi konularda bize inanılmaz fırsatlar sunabilir. Çok daha böyle güç diyorum ya, güçlü çıkışlar yapabiliriz. Tabii ki elimizde böyle emek sarf ettiğimiz bir konumuz varsa, <clears throat> şimdi durduk yere sıfır, hani hiçbir şey yapmadan bir anda orada Plüton üçgen yapıyor diye e, hayatımızda illa bir şey olacak demek değildir aslında. Ancak siz bu noktaya gelene emek verdiyseniz, bir hazırlık sürecinden geçtiyseniz, e, bir işte projeniz neyse artık o konu neyse o konuda belli bir hazırlığınızı yaptıysanız, üzerine düşünüp çalıştıysanız, işte çıkış zamanı olarak bu perşembeyi söyleyebilirim. Çünkü burada çok güçlü çıkışlar yapabiliriz. Uzun zamandır yapmak istediğimiz şeyler için de aslında bu geçerli. Ne gibi? Hani kariyer vesaire konuların dışında mesela belki bir bağımlılıktan kurtulmak için. Plüton bağımlılıklarla da alakalı ve birkaç gün önce meydana gelen yeni ay, zaten Başak yeni ayı çok sağlıkla alakalı bir temayı içeriyordu. Dolayısıyla burada yeni başlangıç yapmak adına yine o Plüton'un enerjisiyle birlikte daha sağlıklı olmak adına bize hizmet etmeyen ne varsa, kötü alışkanlıklar, alışkanlıklar, bağımlılıklar ya da belki bize hizmet etmeyen ilişkiler belki de ya da e, Belki bize böyle üstümüze kalan bir takım sorumluluklar ve görevler ama aslında bize hizmet etmiyor, gelişmemize hizmet etmiyor. Dolayısıyla ama biz işte hani sorumluluğu aldık bir kere ve devam ediyoruz ilerlemeye bu şekilde. Ancak burada bu Plüton'un desteğiyle birlikte gerçekten hayatımda neyin önemli olduğunu, hayatımızda ne önemli, hangi konular gerçekten bizi tamamlıyor, bizi ileriye götürüyor, hangi konularsa tamamen alışkanlık olarak biz sürdürmeye devam ediyoruz ama aslında bize hiçbir şekilde bir faydası olmuyor, bize hizmet etmiyor. İşte bütün bunları gerçekten farkına varıp aslında gerekli adımları atabileceğimiz bir gün. Bu anlamda çok çok güçlü bir enerji var ve çok olumlu bir etkisi var. Plüton çok yavaş ilerleyen bir gezegen olduğu için e, Güneş-Plüton trinesi yılda e, muhtemelen iki defa falan oluyordur genel olarak hani baktığımızda. E, dolayısıyla e, gördüğünüz üzere hani yılda iki defa olan bir e, enerjiden bahsediyorsak eğer oldukça nadir ve demek ki bizim de burayı güzel bir şekilde kullanmamız e, gerekiyor diye düşünüyorum. Ayrıca Plüton, şunu da unutmamak lazım, dönüşümle alakalı aslında değişim ve dönüşümle alakalı önce yıkıp sonra o küllerinden yeniden aslında o daha sağlıklı olan yapıyı kuran bir gezegen. E, bu anlamda çok kıymetli ancak tabii ki çok kolay da değil o süreç. E, biraz bunun da farkında olmak gerekiyor. Güneş Plüton güzel o etkileşimiyle birlikte bu perşembe günü böyle çok köklü değişimler yapmak istiyorsak hayatımızda bu perşembe doğru bir gün olabilir sevgili dostlarım. Peki e, bunun dışında başka neler var? Ay Yay burcunda ilerliyor. Bu anlamda daha iyimseriz, daha sosyaliz, daha böyle geleceğe daha umutla bakıyoruz aslında gün içerisinde. Fakat e, günü şöyle ikiye bölebiliriz aslında. Günün ilk yarısında o Ay Merkür karesinin enerjisi kendini daha çok gösterecek. E, o yüzden biraz daha sıkıntılı olabilir. Günün ikinci yarısı çok daha verimli e, bir e, zaman dilimine benziyor sevgili dostlarım. Şimdi Ay Merkür karesi günün ilk e, yarısında e, iletişimle alakalı özellikle bizi zorlayabilir. Burada işte iletişim kurarken e, iletişim hataları, işte mesajlaşırken farklı, yani normalde e, göndermek istediğiniz kişiye değil de başka bir kişiye e, bir mesaj gönderebilirsiniz. İşte yazışmalar yaparken, mail atarken vesaire gibi düşünebiliriz aslında. Hani Merkür Retrosu'nda bahsettiğimiz o konular vardır ya, işte iletişim hataları, ondan sonra işte internetle ilgili sıkıntılar, cihazlarla, teknolojik cihazlarla ilgili olan sıkıntılar gibi gibi konular da söz konusu olabilir Ay Merkür karesinde. Ama özellikle E, Kendimizi e, sunmak istersek, eğer bir sunum yapacaksak, önemli bir görüşme yapacaksak, Ay Merkür karesindeyken bu biraz daha zor olabilir. Aklınızda bulunsun. Burada biraz o karşı tarafla aynı o frekansta olmayabiliriz. Bizi tam olarak anlayamayabilirler. Biz bir şey anlatmak isterken tam olarak böyle istediğimiz kıvamında o sunumu yapamayabiliriz açıkçası. Böyle bir etki söz konusu. Buraya dikkat etmek lazım o yüzden. Ama günün ikinci yarısına geldiğimizde Ay Mars arasında sekstil açı var. Ay Venüs arasında trine açı var. Dolayısıyla çok daha verimli gözüküyor. Tabii ki bunu verimli hale getirmek bizim elimizde biraz da. Hatta o Mars, Ay Mars altmışlık açısı bunu gösteriyor, bunu anlatıyor. E, harekete geçme zamanı diyor gökyüzü aslında. E, harekete geçersek eğer e, bazı fırsatlar yakalayabiliriz. Şimdi harekete geçmeyi seçmezsek tabii ki durduk yere bir şey olmayacaktır. Ancak harekete geçmek istiyorsanız eğer, bakın bu perşembe gerçekten doğru bir gün. Ee, özellikle de e, öğleden sonra bunu yapmanız çok çok daha böyle şansınızı arttıracaktır sevgili dostlarım. Ee, Ay Venüs arasındaki o uyumlu açı da aynı zamanda finansal konularda da bazı fırsatlar sunabilir. E, yatırımlar yapmak için iyi bir zaman olabilir. E, kısacası öyle söyleyeyim, ilişkiler açısından da e, fırsatlar sunabilir. Hatta akşam saatlerde, özellikle bu perşembe akşam saatlerde böyle romantik e, saatler olabilir. Dolayısıyla varsa böyle bir niyetiniz mesela o ikili ilişkilerde e, belki o ateşi harlamak için e, vesaire, gerçekten bu perşembe akşamı oldukça uygun görünüyor. Hem Mars ve Venüs arasında zaten güzel bir etkileşim var şu günlerde ama bu sefer Ay hem Mars'a hem Venüs'e olumlu bir açı yapacağı için aslında gerçekten akşam saatleri böyle romantik akşamlar e, diyebileceğimiz bir akşam aslında yaşatacak gökyüzü bize diyebilirim bu noktada. Şimdi yirmi bir Eylül Perşembe gününü konuştuk sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi bu haftanın iyi günlerinden bu Perşembe, hatta çok da kıymetli aynı zamanda o Güneş-Plüto üçgeni, dediğim gibi yılda ancak iki defa görebiliyoruz bunu gökyüzünde. Dolayısıyla bu fırsatları kaçırmamanızı özellikle tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşelim. Sevgiyle kalın.